Konya Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz, Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi Konferanslar Serisi kapsamında öğrencilerle bir araya geldi. Öğrenim sürecinde yaşadığı anekdotları paylaşan Solmaz, öğrencilere kariyerlerini planlamaya başlamaları tavsiyesinde bulundu.
Yani İngilizce tabii öğrenebiliyorsak öncelikle İngilizce. Ama ikinci dil, avukatlık yapmak istiyorsanız ben oğluma da onu söylüyorum. Yani İngilizcenin yanında ne olması lazım? Bir Çince düşünebilirsiniz, iki Rusça düşünebilirsiniz, İspanyolca düşünebilirsiniz, Arapça düşünebilirsiniz. Yani ne yapacağınızla ilgili olarak. Ya hakim savcılık düşünüyorsanız gelin, bizim kapılarımız açık. Yani her şekliyle arkadaşlarımızla birlikte olmanızı isteriz, yardımcı oluruz. Adliyeyi tanımanızı isteriz.
Başsavcı Solmaz, adalet duygusundan ödün verilmemesi gerektiğini vurguladı.
Türk milleti adına karar veriyorsunuz ve verdiğiniz karar insanları hukuk anlamında tatmin etmesi lazım. O yüzden de hakimlerin de savcıların da bu anlamdaki sorumlulukları çok yüksek. Bunu yapabilmek anlamında avukatlık da öyle. Yani bu mesleğin hepsi de böyle. Yeter ki adalet duygusunu hiçbir zaman şaşmamak anlamında, adalet duygusundan ayrılmamak anlamındaki bir idealinizin olması lazım.
Rektör Vekili Profesör Doktor Emrullah Eken ise konferansın hukuk öğrencilerine katkı sunacağını dile getirdi.
Sayın Başsavcıma teşekkür ediyorum. Bunu da kendisi gördü, bizlerle istişare etti. Yaklaşık 3-4 ay önce hakim, savcı, stajyer çocuklarımızı bu anlamda yetiştirmek adına üniversitemizde bir protokol imzaladı kendisi. Burada kendisine teşekkür ediyorum. İnşallah sizler de bu zincire katılacaksınız önümüzdeki yıllarda. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da sayılı hukukçular olacaksınız kısmet olursa.
Dekan Profesör Doktor Ümit Süleyman Üstün de öğrencileri en iyi şekilde yetiştirmek için gayret gösterdiklerini ifade etti.